Ve son olarak bu sağlık emekçileri bugün grevdeyiz diye Türkiye'nin her yerinde açıklamalar yaptılar. Ve e, temel sloganları da şu: oyalama değil hakkımız olanı istiyoruz diyorlar. Biliyorsunuz burada bir paket görüşüldü, sekiz madde, onları biz de o, e, onayladık. Bütün partiler çok az uzlaşır, orada uzlaştık fakat sonra o maddeler tekrar komisyona geri çekildi ve şu an iddia ettikleri gibi ise iktidar grubunun bir daha gel...
Tamamlayın sözlerinizi, buyurun.
Bir dakika oldu başkan.
Üç dakikanız doldu daha pardon.
Ha tamam, daha zamanım çok. Şimdi biz o paket görüşülürken doktorlara ilişkin yapılan düzenlemelerin bütün sağlık emekçilerine dönük de yapılması gerektiğini, bu konuda adil ve eşit bir yaklaşımın aynı zamanda meslek barışı, iç barışı açısından da çok önemli olduğunu burada savunduk. Israrla söyledik. Fakat maalesef şimdi doktorlar için getirilen maddeler de geri çekildi ve sağlık emekçileri Türkiye'nin her yönünde sağlıkta dönüşüm yasasından sonra ayaktalar, grevdeyiz diyorlar ve her şey daha kötüye gitti. Sağlık özlükçıların özlük hakları verilmedi. Sağlıkta şiddet de arttı bu arada ve e, açıkçası biz Halkların Demokratik Partisi olarak bu demokratik tepkinin, bu grev kararının haklı olduğunu ve meclisteki bütün partilerinde bu
Devam edin buyurun.
Meclisteki tüm partilerinde sağlık çalışanlarının, emekçilerinin bu sesine kulak vermesi gerektiğini önemle ifade etmek istiyoruz ve şu anda acil servisleri hariç hastanelerde işlem yapılmıyor. Bütün doktorlar, hemşireler, laborantlar, teknisyenler grevde. Onların sesini duyalım. Hepimizin sağlıkçılara ihtiyacı var. Siz